Arkadaşlar selamünaleyküm. İşiniz, gücünüz, gününüz hayırlı olsun. Bereketli olsun inşallah. Arkadaşlar bugün Sarıyer'de bir işimiz vardı. Bir esnaf abimizi ziyarete gittik. Oradan da geçerken Balıkçı Orhan'ın oraya uğradık, vilayet evlere. Bakalım dedik ne yapıyorlar. Arkadaşlar doğru düzgün hiç balık yok. İstavrit de yok. Dişli de yok arkadaşlar. Kovalarda birkaç tane yaprak gördük. Çinokop giriyor yavaş yavaş. İstavrit kesmiş. Çarşamba günü, Perşembe günü biraz balık yapmış. O havaların soğuk olduğu zaman. Ama şu anda e, balık yok. Birkaç tane kovalarda yaprak gördük. Eğer abiler müsaade ederse bakarız. Selamünaleyküm. Rast gelsin. Nasıl abi balık durumu?
Balık durumu yok abi.
Yok mu balık? Yok. Kovadakilere bakabilir miyim? Müsaaden var mı? Arkadaşlar burada çinekop denilmeyecek kadar ufak üç tane yaprak var. Birkaç tane de istavrit var. Abilerimiz kurşun arkası canlı yem yapıyor. Yemle atıyor. Burada bir abimiz var. Çaparıyla uğraştı uğraştı. Yeşil çaparıyla alamadı. Çinekop çaparısına döndü. Daha ilk defa attı. Açılış onunla yaptım. Vuruş alır almaz bilemiyorum. Abiler rast gelsin, kolay gelsin. Abimize de bir selam verelim. Selamünaleyküm. Rast gelsin abi.
Aleykümselam, sağ olun. Teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Vallahi şu anda balık yok.
Balık yok.
Yok.
Çaparıyı değiştirdin.
Çaparı değiştirdik çünkü etrafta yemle çinekop alıyorlar yaprak. Belki birkaç tane gelir dedik ama gelmiyor.
Gelmiyor. Rast gelsin abime.
Kısmet, kısmet, teşekkürler.
Orhan'a da bir selam verelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkan.
Orhan Usta tezgahın şen olsun.
Sağ ol baba.
Orhan Usta ile devamlı selamlaşıyoruz ya.
Geldim baba. Beni alma.
Yok yok almıyorum. Orhan Usta nasıl gidiyor?
Baba bugün durgun. Ufak ufak yapraklar var. İstavrit yok. Na haberler akılda ve net baba.
Haberler bu kadar. Kısa ve net.
Nadir.
Rast gelsin.
Tamam baba.
Buradan geçirmem lazım.
Burada dayımız. Rast gelsin dayıma. Kolay gelsin. Çok dikkatli bakıyorsun. Var mı? Oynama var mı?
Yok, oynama yok da işte bekliyorum.
Balık var mı?
Balık var. Havada var.
Ne aldın abi?
Çinokop aldım, istavrit aldım.
Çinokop aldın, istavrit aldın. Müsaade eder misin? Bakabilir miyim? Ay maşallah. Dayıma da rast gelsin.
Oo.
Evet arkadaşlar. Maşallah. Rast gelsin abime. Ablama rast gelsin. Kolay gelsin.
O yeni geldi.
Eyvallah. Arkadaşlar durumlar böyle. Balık nazlı yani. Sarıyer, Tarabya arası vilayet evlerden görüntülerimiz bu şekilde. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Neredeyim? Arkadaşlar Tarabya Otel'in oradayım. Abimiz maşallah çaparisini doldurdu. Demin de bir abimiz doldurdu. Abi eline sağlık. Maşallah rast gelsin. Dökme balıkları, dökme. <laughs> Arkadaşlar burası istavrit yapıyor. Az evvel de bir dolu çapari doldurdular. Gördüm. Şimdi Orhan'ın oradan burası arkadaşlar sekiz yüz, sekiz yüz metre falan. Orada balık yok. Burada balık var. Orada yaprak çekiyorlar. Çinekop. Burada istavrit çekiyorlar. Yani demem o ki arkadaşlar, balık için oltanızın suda olması lazım. Orada balık var mı, burada balık var mı değil. Merak edip geleceksiniz. Oltanızı suya bırakacaksınız arkadaşlar. Oltası suda olana balık geliyor. Yani evde oturana değil. Ay maşallah. Hava çok güzel arkadaşlar. Ufaktan bir esinti var. Ama burası güzel istavrit yapıyor. yüz on gramla çalışıyorlar. Yeşil çaparıyla on iki numara iğne kullanıyorlar. Teknik bilgi olarak şu anda bu şekilde balık alıyorlar arkadaşlar. İleride de abiler aldı. on iki numara iğne, yüz on beş gram kurşun, yeşil çaperi. Güzel balık çektiler. Şimdi şu abimin oltasını bekliyorum. Burayı da kapatacağım. Evet arkadaşlar, aynayı aldık. Maşallah, maşallah, maşallah. İstavritlerimiz geldi arkadaşlar.
Şöyle bakalım boylarına. Bereketli olsun. Fasulyeleri topladın. Rast gelsin abi. Eyvallah, sağ olasın. Evet arkadaşlar, tekrardan selamünaleyküm. Az önce bir short çektim attım. Anlık haberdar olmanız için. Şu anda neredeyim arkadaşlar? Kalender Ordevi'nin oradayım. Arkadaşlar burada müthiş istavrit var. Çok müthiş istavrit alıyorlar. Çapariler dolu dolu geliyor. yüz gram, yüz on gram, yüz on beş gram kurşun kullanıyorlar. Yeşil on iki numara çapari kullanıyorlar. Mera çok kalabalık. Çok kalabalık derken yani bir cumartesi pazar kalabalığı yok. Ama güzel bir kalabalık var. Aileler var, ablalar var. Hava da güzel. Balık da güzel arkadaşlar. Çapariler dolu geliyor. Kimsenin kovasına eğilmek istemiyorum. Çünkü herkes balık alıyor şu anda. Kimseyi de böyle rahatsız etmek istemiyorum. Bugün kalenderi böyle geçeceğim ama balık var arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, neredeyim? Kalender Ordevi'nin, Kaşı Beyaz'ın oradayım. Adnan abinin orada. Burada da maşallah balık var arkadaşlar. Adnan abinin tezgahını da göstereyim. Kalenderin yoğunluğunu da göstereyim arkadaşlar. Otelimiz sol tarafta. Sağ tarafta da Yeniköy tarafı. Adnan abi ne haber?
İyi abi.
Selamünaleyküm. Ne var ne yok?
Çıkıyor balıklar böyle.
Ne var?
İyi abi, istavrit var işte.
İstavrit mi var?
Ama cumartesi, pazar hiçbir şey yoktu.
Maşallah.
Bugün Allah'a şükür balık çıkıyor.
Abim rast gelsin. Bereketli olsun.
Bu da bizim Halil abi, Konyalı.
Halil abimiz.
İşte bu gördüğün gibi abi.
Nasıl, nasıl balık durumları?
Yani bugün iyi ama e, bundan, bugünden önceki iki gün hiçbir şey yoktu. Cuma günü güzel balık.
Dün hava çok güzeldi.
Ama balık yoktu abi. Su tuz daha azdı.
Balık başlamış. Balık başlamış.
Bugün başladı.
Vilayet evlerde yoktu balık.
Dün de yoktu orada.
Şeyden, e, otelden bu tarafa doğru balık başlamış.
Evet, öbür tarafta yok.
Yok.
Dün de Arnavutköy'de varmış ama burada yok. İşte dişli yok da şimdi bir tane güzel bir izmarit aldı arkadaş.
Dişli çeken var mı?
İyi bir izmarit. Bak kovada orada.
Hmm.
Büyük bir izmarit aldı. Bayram abi orada mı izmarit? Baksana. Al abi.
Selamünaleyküm. Abi nasılsın? İyisin? Allah'a hamdolsun.
Şuna bak abi, dur elime alayım.
Maşallah, maşallah. Çok güzel be.
Bak canlı.
Çok güzel, çok güzel. Oy!
Anasını.
Maşallah, <laughs> aman abi.
Güzel bir izmarit ama.
Evet. Harbi harbi çinokop gibi.
Lan elimizden kaygan ya.
Çinokop, çinokop'tan büyük he.
Evet.
Biraz daha büyükse sarı kanat olacakmış.
Evet abi.
Allah'a hamdolsun. Çok şükür.
Her şey var abi.
Ya ben de böyle bir terazi istiyorum ama bu terazinin ibrelisi var abi, ibrelisi.
Ha, onlar yok.
Dijital, pilli değil.
Elektronik.
Bana bulursan bir ibreli terazi al.
Elektronik. Tamam. İstiyorsa gidersem alayım.
He?
İstiyorsa gidersem alayım.
İstoç'ta mı var?
Ne abi orada var.
Ha.
Milyoncular da var.
Ben ibrelisini istiyorum abi.
Anladım abi.
Ne var ne yok Adnan abi?
Abi iyi abi. Çeşitler böyle.
Balık durumunu soruyordum demin.
Makineler falan.
İzmariti şort çekeceğiz diye şey yaptık.
Evet.
Nasıl balık?
Balık güzel abi bugün.
Bugün güzel.
Bugün oltaya atan balığını alıyor.
Arkadaşlar bugün on bir Aralık Pazartesi. Dün hava çok güzeldi. Dün balık var mıydı?
Ama dün balık yoktu. Deniz turkuazdı. Yani hiçbir kişi almadı yani. Bütün sahil burada bir tane balık çıkartan olmadı. Ama bugün tam tersi, sabah dokuz buçukta başladı, devam ediyor.
Hmm. Evet. Tarabya'nın Sarıyer tarafına doğru orada balık yok.
Oralarda da yok abi. Yok.
Otelden bu tarafa doğru balık başladı.
Biber Köşkü'nden bu tarafa işte var.
Hmm. Arkadaşlar Adnan abi her gün buraya tezgah açıyor. Takımları var.
Her çeşit.
Her çeşit takımları var.
Rapala, pirinç, makine, kamış.
Kurşun arkası yapıyorlar mı abi?
Abi yok, çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Deniyorlar, çıkmıyor abi.
Soğuk havanın günlerinde de mi olmadı?
Yok. Yemli de yapıyorlar, çıkmıyor. Sadece akşamları arada bir makro var ileride.
Ha, Makro Center'ın orası.
Makronun önünde spinden alanlar var. Ama çok fazla değil.
Lüfer alıyorlar.
Lüfer. Sarı kanat lüfer.
Lüfer. Sahteyle mi alıyorlar?
Ee, spinden şu şeyden
Ne onlar?
e, yirmi bir yirmi iki gramlık e, rapalalarla. Spin rapalası.
Ne markası ne bunların?
Kendo var. Ondan sonra full fish var.
Abi bir de şimdi piyasa biraz yükseldi. Şu an en ucuz rapala ne kadar?
Abi spinlerde e, full fish'inkiler daha ucuz. Kendolar biraz pahalı.
Ne kadar oldu?
Mesela kendolar e, yirmi bir e, santim, yirmi bir gramlar iki yüz lira civarı. E, full fish'ler yüz kırk lira. E, Turko ufak e, kurşun arkaları altmış lira var, elli lira var.
Peki ben kurşun arkasını spine takamaz mıyım?
Spinle zor olur abi.
Niye yüzmez mi?
Atamazsın ki, gitmez. Çünkü sırf rapalı atacağın için gitmez.
Gitmez. Ha. Şey kamışıma göre o ağırlıkta kullanmak zorundayım.
Evet. Tabii tabii. Bunlar gramlı.
Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bu soruları kasıtlı soruyorum. Sebebi de şu. Arkadaşlar her rapala her kamışta çalışmıyor.
Evet.
Spindeki taktığınız rapalanın kendisi ağır. Kurşunsuz atıyorsunuz. E, kurşun arkasında adı üstünde kurşunun arkasında attığınız rapalanın boyu da kısa. Gramı da, gramı da yok, uzun mesafe atıyorsunuz.
Uzun mesafe atıyorsun.
O yüzden o rapala onda, o biri rapala da bunda olmuyor.
Spin kamış.
Çapariler kaç para oldu Adnan abi?
Abi çaparlara deli zam yaptılar. İmalatçılar uçtu abi. Yani buradaki en ucuz satan benim.
Yani yirmi liraya düne kadar satıyordum. Bugün yeni mal aldım. yirmi beş lira yapacağım onluyu. otuz lira e, on beş lira yapacağım. Daha önce on, on beşten yirmi liraya sattığım çaparı şimdi yirmi lira otuz lira oldu abi.
Yani on beş liraya sattığımız çapari
on beşlisi otuz, onlusu yirmi lira oldu abi.
onlusu yirmi lira oldu.
Şey, onlusu yirmi, yirmi beş lira oldu. on beşlisi otuz lira abi.
Arkadaşlar şunu anladık. Onlu çapari yirmi beş lira, on beşli çapari otuz lira.
Abi otuz lira. Burada nasıl?
Kurşun ne kadar oldu? Kurşun
Kurşun yüz gram on beş, yetmiş beş gram on lira, elli altmış gramlar yedi buçuk lira, yüz elli gram yirmi lira.
yüz gram olmuş.
Abi kurşunlar da pahalandı. Fakat bizim bu oltacılarda bir değişiklik var. Herkes büyük koparıyor. Onları, onları yüksek takımcılar fiyatları yükselttiler. Mesela şunlar abi.
Sen yine aynı abimizin çaparisini mi satıyorsun?
Aynı abinin ve e, değişik yerlerden el yapımı çaparı satıyorum ben. Hazır çaparı satmıyorum.
Hmm. Anladım.
Yani tutmayan takımı da burada hiçbir müşteriye vermem. Verdiğimi de geri alırım.
Eyvallah. Adnan abi işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun.
Balığınız da meranız da bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Takipçilerimize selam olsun.
Aleykümselam.
Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Neredeyiz arkadaşlar? Süt işin oradayız. Arkadaşlar burada da güzel balık var. Maşallah. Bakın havada atıyorlar birbirlerine balıkları. Kovalar da dolu. Balıklar da dolu arkadaşlar. Millet maşallah balık çekiyor. Çaparilerde balık var arkadaşlar. Selamünaleyküm. Rast gelsin.
Eyvallah abi.
Abi balığın düşmüş kenarda. Hemen şurada. Daha yeni tuttuğum balıklarda. Rast gelsin abi.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar burada da istavrit var. Görüyorsunuz kovanın içi kıpır kıpır daha yeni oynuyor. Abimiz de zaten yeni gelmiş. Arkadaşlar balık başladı. Emirgan Sütiş'te de balık var arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Rast gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Ay maşallah pimaçları mimaçları döşemişler. Hop. Nasıl gidiyor abi?
Abi çok şükür Mevla'ya Allah'ımıza hamdolsun.
Nasıl gidiyor? Balık var mı balık?
Balık e, Mevlam veriyor, biz alıyoruz abi.
Durum?
Deniz anadan alıyoruz.
Durumları söyle abi.
Durumlarımız e, sabahleyin yemliğe takılanlar oldu burada. Arkadaşlarımızdan bir üç dört parça yemli aldılar.
Hava aydınlanınca kurşun arkasına döndüler. Kurşun arkasından da bir çinekopa.
Yemli derken lüfere mi, çinekopa mı? Çinekopa.
Aha.
Aldılar mı? Çıktı mı?
Aldılar, aldılar abi. Buradan e, dört tane falan yemli aldılar. Onun akabinde hava aydınlanınca kurşun arkası çalışıp kurşun arkasından da bir yaklaşık bir sekiz on parça çıkardılar. Akabinde zaten çinekop e, çaparıya da, istavrit çaparısına da atlıyor yani, geliyor.
Hı.
Burada var yani, ben bile atıyorum, bazen ufak geliyor, atıyorum onları denize.
Normal yeşil floşa mı, turuncuya mı?
Şey, e, mor simli, yeşil.
Hı.
Yani bu, bu tarzda e, glow'lu, glow'lu.
Glow'lu gibi yani.
Biz ona mor sim diyoruz.
Tamam.
Burada çalışan da zaten o. Yani burada istavrit durumu e, dün bir yaklaşık bir sekiz on tane alabildik.
İstavrit durumu ne?
Başka da alamadık ama bugün e, şu anda bir, bir iki saatlik bir çalışmanın ardından bir, bir kiloya yakın bir istavrit yaptık. O da burada. Yarın Allah'ın izniyle inşallah daha da biraz daha çoğalır.
Ay maşallah. Bereketli olsun.
İstavritlerim iri yani.
Süt işte Tarabya'nın arası çok güzel istavrit yaptı.
Evet evet.
Hele kalender şu anda yağıyor.
Ya kalender şimdi o taraf biraz daha açık ya.
Hı hı.
Oradan dolayı e, deniz bu tarafta biraz daha bulanık. Tabii Boğaz'a doğru gittikçe burası da açılacak. Yarın büyük bir ihtimal tahmin ediyorum ki e, tabii tabii buraya geçer.
Buraya doğru geçer. Çok güzel balık yapıyor. Şu anda herkes dolu dolu çekiyoruz.
Ya burada da mesela cuma günü, cumartesi günü yaklaşık şöyle diyeyim ben sana e, dört beş saatte beş altı kilo balık yaptık biz.
Abi cuma cumartesi çok yağdı ya.
Yani
Çok soğuktu. Pazar günü dün nasıldı?
dün balık yok.
Dün balık yoktu.
Yoktu, yoktu. Dün hiçbir yerde balık yoktu.
Hava açık.
Bir tek Üsküdar yapmış galiba.
Hava açıktı ama balık yoktu.
Tabii tabii. Bir tek Üsküdar'da yaptığı söyleniyor. Ee, tabii tabii karşı tarafta.
Karşı taraf.
Sarayburnu'nda yapmışlar. Eminönü tarafında biraz çalışıyor.
Abi bir de takipçilerimize söyleyelim. Şu an burada kaç gram çalışıyor? Ne atıyorlar?
Şu anda burada yüz ile yüz yirmi beş gram arası çalışıyor.
Hı hı.
Ee, artı açıktan bazı arkadaşlarımız takımları sağlamsa, güveniyorlarsa yüz elli yüz yetmiş beş atıp iri istavrit de alabiliyorlar. Eşek istavriti dediğimiz.
Hı. Şey takım ne abi, köstek?
Takım e, beden yirmi sekiz, e, yirmi beş yirmi sekiz çalışıyor. İğne on iki.
O gram, o grama da ona akması lazım.
Aynen. İğne de on iki numara.
İğne de on iki.
Evet.
Abim ağzına sağlık. İşin gücün rast gelsin.
Amin. Cümle.
Oltan su da bereketli olsun.
Amin. Tüm oltacı kardeşlerimizin ve hobi kardeşlerimizin bütün hepsinin, denizde oltası olanların bütün hepsinin iğnesi keskin olsun. Allah-u Teala hepsine hayırlı rızıklar versin.
Amin inşallah.
Hastalarımıza da acil şifalar diliyorum.
Amin inşallah. Abi çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol.
Biz teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum.
Allah kolaylık versin. Teşekkürler.
Arkadaşlar İstanbul Boğaz balıkçılarından da abimizi takip edebilirsiniz orada.
Murat Ayanoğlu.
Murat Ayanoğlu. Abi eyvallah.
İstanbul Boğaz Balıkçıları.
Allah'a emanet ol abicim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Güle güle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Boyacıköy'de de bir hareket var.
Burada da bir abimiz var. İpini görüyorsunuz. Böyle böyle gidiyor. Abimiz de kurşun atıyor. Kurşun topluyor. Boyacıköy'de de balık var arkadaşlar. Ben arkadaşlar bugün köprüye doğru ve kale dibine doğru o tarafa geçmeyeceğim. Ee, bir misafirimle geldim, arkadaşımla. Arkadaşım da gececiydi. Ee, şu anda da uykusuzluk iyice vurdu. Şu anda Tarabya'dan bu tarafa doğru balık yapıyor. Muhtemelen köprü de şu anda balık yapıyor. Ee, Boğaz da balık yapıyor. Ee, çünkü balık girmiş istavrit olarak. Dün yapmamış hava açık olduğu için. Zaten köprüden haber alıyorum. Çok güzel iri istavrit geliyor. Ee, gece de yemli çalışıyor arkadaşlarımız. Ama hava soğuk arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Orada durduğunuz zaman e, rüzgar yememelisiniz arkadaşlar. Islanmamalısınız. Eğer ıslanır da rüzgar yerseniz Allah muhafaza çok kötü zatürreye kadar hasta olursunuz. Şu kurşuncu abimizin attığı kurşun toplama kancasıyla birlikte ben de sizlerden müsaadenizi istiyorum. Allah'a emanet olun. İşiniz, gücünüz, gününüz hayırlı olsun. Çoluğunuzla, çocuğunuzla huzur ve bereket içinde olun. Selamünaleyküm.